Cumhuriyet'in dikili ağaçlarını. Bu eserler de T M O B'un geçtiğimiz yıl iki bin on beşte de bitirdiği altı ciltlik mühendislik ve mimarlık öyküleri. Şiddetle meraklısına tavsiye ederim. Yani Ankara Rüzgar Tüneli'nden tutun Bursa Merinos Fabrikası'na kadar mühendisler ve mimarların yazdığı inanılmaz monografilerle dolu. Yani bir efendim işte T M O B bunları bedava veriyor. Bu yayınları gençlere okutalım. Cumhuriyet'in tarihinden kesitler bunlar, mühendislik ve mimarlık öyküleri olarak. Yani bugün bu altı cildi okuduğumuzda e, bugünkü sefil durumumuzu e, görmek ve heyecanlanmamak ve kızmamak elde değil. Altıncı cilt çıkarken işte benden rica ettiler, hocam bize bir kapanış öyküsü yazar mısınız? Altıncı cildin sonunda ben bir kapanış öyküsü yazdım ve şöyle bitirdim. Eğer bu akla, bu planlamaya bir daha uğraşamazsak T M O B yedinci cildi yazamayacaktır. Başka başarı öyküsü olmaz. Şöyle bir durum. Bugünkü halimizi yüzletiyor. Önemli olan üretim değildir. Yatırım yapmak anlamsızdır. Sanayi manayi boş şeyler bunlar. Bilanço, kar, zarar son derece demode. Önemli olan borsadır. Borsa yükseliyorsa ekonomi iyidir, gerisi fasafiso. Hatırlayın, televizyonlarda çok uzun zamandır, ta rahmetli Mehmet Ali Birand'ın haber sunduğu dönemlerden itibaren böyle haberlerin sonuna doğru bir cümleye indi ekonomi işi. Sınıflar, toplumsal sınıflar yok, çalışanlar yok, emek yok, hiçbir şey yok. Sadece paranın notları deyip borsa, döviz ve faizi söylediler hala. Yani muhallebinin bir başka cinsi. Borsa yükseliyorsa ekonomi iyidir. Biz Siyasal Bilgiler Fakültesi, yani Mektebi Mülkiye, Mülkiyeliler Birliği ile beraber Siyasal Bilgiler Fakültesi ve Ankara Üniversitesi Rektörlüğü iki bin on bir yılından bu yana kafayı taktık. yirmi birinci yüzyıl için planlama kurultayları yapıyoruz Ankara'da. Profesör Bilsay Kuruç'un davetiyle başladı. Ee, Yürütme Komitesi'nde ben ve Doktor Küçük Kiremitçi de var. iki bin on birden bu yana önce yirmi birinci yüzyılda planlamayı düşünmek diye başladık. Sonra yirmi birinci yüzyıl için planlama iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Ve artık e, geçtiğimiz yıl iki bin on beş bahardan itibaren de seminerlere döndürdük. Burada e, kimi yüzleri görüyorum. Bizim planlama e, seminerlerinin müdavimi büyüklerimiz, e, dostlarımız var. E, bu çağrıyı biz her seferinde yap-, yapmaya devam edeceğiz. Ön-, önümüzdeki iki bin on altı bahar seminerleri için de ilginize, e, sunuyorum. E, daha henüz iki bin on altı bahar seminerlerini, e, netleştirmedik.
Evet, toparlıyorum ve bitireceğim artık. otuz beş yıldır bir yüksek insan zayiatlı bir model ve Türk sanayisini Hong Kong'un ilk dönemlerindeki gibi bir antrepo, antrepoya dönüştürdü. Depoculuk yapıyoruz. C H P de en son seçim bildirgesinde bir lojistik merkezden bahsetti ya, Ali'den alacağız, Veli'ye satacağız gibi böyle lojistikle Türkiye ekonomisinin belini doğrultmak. C H P'ye, C H P yani doksan iki yıllık parti, yani Cumhuriyeti kuran parti, Mustafa Kemal'in ilk genel başkan olduğu parti. Daha planlamacı, daha kamusal, kit kurma kompleksini yenerek yarı ağız mahcubiyetle bu işler olmayacak. Olmadı, olmayacak da umarım bu kurultayda daha olur işler yapabiliriz. Sıkıntı, sıkıntı büyük. İmalat sanayinde ve sanayide Türkiye'de sıkıntı büyük. İki tane şey önerdim sanayi kongresinde de, burada da sizin bilgilerinize sunuyorum. Bir, bir defa planımız olacak stratejimizle. İçine bir seç-, seçici sanayi politikaları seç-, seti koyacağız. Ve diyeceğiz ki evet, Türkiye yeniden sanayileşmek mecburiyetindedir. Böyle bir mecburiyetimiz var. Gençlerimize iş bulacaksak, çünkü bakın şöyle bir durum yok. Efendim başka ülkelerde de sanayi geriliyor. Biz sanayileşmeyi tamamlamadan başka bir dünyaya adım atamayız. yirminci yüzyılın aklıydı planlama. yirmi birinci yüzyıldayız. Biz yirmi birinci yüzyıla takvim olarak belki girdik ama ülke olarak biz yirmi birinci yüzyılın ülkesi ne yazık ki değiliz. Çünkü akıl ve bilimden uzak iktidarlar tarafından yönetiliyoruz. Ne yap- ne yapmalı ya? Yani peki o zaman politika önerelim. Öneriyoruz, evet. Rasyonel korumacılık yapacağız. Mahcubiyete gerek yok. Batı nasıl yapıyorsa, Avrupa Birliği nasıl yapıyorsa, Dünya Ticaret Örgütü'nün kısıtları var falan. Müzakere masasındaki Türk bürokrasisi yeniden mülkiyeli, yeniden yüksek ticaretli olursa müzakere masasında Türkiye'nin refleksleri korunur. Refleksini kaybetti bürokrasisi. Türkiye çıkarını korumuyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Dünya Ticaret Örgütü'nün kısıtları belli. İçte ne yapacağınıza kimse karışmıyor. Fransa ne yapıyorsa siz de onu yapacaksınız. Fransa televizyonu Dijon gümrüğünden alıyor. Marsilya'dan almıyorsa niye almıyor Marsilya'dan? Çünkü getiriyorsun tekneyle tak diye orada koyuyorsun. Adam diyor ki ben televizyon bana gönderiyorsan benim Thomson diye bir tane firmam var. Ben onu koruyorum. Dijon'a getir. Fransa'nın içi. Marsilya'dan oraya dört yüz doksan dört kilometre navlun yüküne katlanmıyor ve kimse göndermiyor. Yapın efendim, siz de Sivas'tan alın televizyonu. Sivas gümrüğünüzden atın. Bunu Dünya Ticaret Örgütü ya da Avrupa Birliği'nin bir engeli yoktur. Refleksi kaybolmuştur.
Ne dedik? Selektif sanayi politikası, yol gösterici yatırım planlaması mutlaka yapılacak ve iki çark. otuzlu yılları başaran iki çark modelini yeniden güncelleştirmeliyiz. Gene Aylin Nazlıaka'ya atıf yapıyorum. Devlet planlamadan özel olarak bahsetti. Planlama örgütünü yeniden kurmamız lazım. Kalkınma Bakanlığı içindeki planlamayı canlandırmak değil, yeniden planlamayı kurmamız lazım. Yeni bir planlama müsteşarlığı kurmamız lazım. Ve bu sanayinin gelişmesini, kalkınmayı finanse edecek de devletin biricik elinde bir tane araç kaldı. O da Oktay Küçükkiremitçi'nin Hazine Başkanlığı'nı yaptığı Türkiye Kalkınma Bankası. Türkiye Kalkınma Bankası'nı Türk bürokrasisi içinde daha anlamlı bir yere getireceksiniz. Devlet planlama e, müsteşarlığı ile birlikte yeniden e, iki bin on altı e, modelini kuracaksınız. Çünkü bakın, Kalkınma Bankası'nın dört bin dört yüz elli altı sayılı yasasının üçüncü maddesi şöyle söylüyor. Türkiye'de başka hiçbir kurumun kanununda bu cümle yok. Bankanın amacı Türkiye'nin kalkınması için şunları, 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 şunları yapar. Yapmıyorsa o zaman iş ve işlem kusuru işliyordur. O zaman gereğini yapacaksınız. Yapılacak şekilde getir. Ama bunların hepsini yapmak için dört artı dört artı dörtten vazgeçeceğiz. Niye? Çünkü önce eğitim. Bakın, üniversite kontenjanlarından matematikte yüzde elli bir nokta iki, kimyada yüzde altmış altı, fizikte yüzde yetmiş altı, biyolojide yüzde yetmiş bir kontenjan boş. Temel bilimlere yönelmedikçe, temel bilimlere yönelmedikçe aklı ve bilimi birleştiremeyiz. Planlama da yapamayız. Önce temel bilimlerden, yani eğitimden başlayacağız. İşte biyoloji, işte fizik, işte kimya, işte matematik. Boş kontenjanlar. Toparlıyorum artık ve kapatıyorum. Türkiye e, merkezli bir plan. Nasıl yeniden ve akıllıca tasarlayacağız? Kendi stratejimizi kendimiz yazacağız. Bunun için önce Gümrük Birliği Anlaşması askıya alınacak. bir Taksim doksan altı sayılı Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği Anlaşması'nı askıya alacağız. Sonra sektör planlaması yapacağız. İthal ikamesi ve selektif korumacılık yeniden tartışıp ciddiye alacağız. Ve kitleri yeniden kuracağız. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu için. Kamu iktisadi teşekküllerini kuracağız. Devlet fabrika kurmaz yalanını hayattan sileceğiz. Biz sileceğiz. Onlar nasıl sildi? Biz sileceğiz. Sonra da mali sektörü başta bankacılık kesimi olmak üzere asli fonksiyonuna döndüreceğiz. Toplam bankacı, Türk bankacılık sisteminin kredilerinin dağılımına bir bakın Allah aşkına ya. Tatil kredileri, taşıt kredileri, tüketici kredileri, reel sektöre falan dönük ciddi orta ve uzun vadeli kredi programı, programı yok. Son sözde şöyle diyebilirim. Yarını düşünmezsek bugünü çözemeyiz. Dolayısıyla da sabrınız için teşekkür ediyorum.
Niye? Ses niye gidiyor? Böyle mi yapacağız? Ha, tamam. Evet, Serdar'a teşekkür ediyoruz. Şimdi sunuşu ile ilgili e, dört, bir, iki, üç tane böyle çok kısa e, notu paylaşmak istiyorum. Bir tanesi çok önemli bir şey söyledi. Bizim bu ders kitaplarında okutuluyor çünkü. Bağımlılık ekolü diye hem lisans eğitimlerinde var, kalkınma derslerinde hem de yüksek lisansta var. Arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, bu bağımlılık e, ekolünün öncüsü diyebiliriz kadro hareketinin. E, işte Şevket Süreyya Aydemirler, Hüsrev Tokinler, bunlar çok ciddi anlamda Latin Amerika'daki tartışmalara önceden katkı sunmuş kişiler olarak sayılabilir. Çok önemlidir bu. Mesela ithal ikameci sanayileşme modeli o zaman bilinen bir şey yok. Kimse bilmiyor. Nereden başlayalım diyorlar? Temel tüketim mallarından başlayalım. Bakın arkadaşlar, temel o dayanıksız tüketim mallarından ithal ikameci sanayileşmeyi ismini bilmiyorlar zaten, ne olduğunu bilmiyorlar. Bundan başlayalım, yavaş yavaş ikinci aşama, üçüncü aşama diye tarif ediyorlar. Halbuki bunlar literatüre İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra girdi. Ne kadar önce olduklarını buradan bilelim. Bunu hemen kanıtlayan bir şey, bundan beş sene önceydi galiba, Uluslararası İktisatçılar Kongresi'ne Küba'da tek Türk olarak katıldım. Şans bu kadar o. Tek Türk olarak ben katıldım. Benden önce bir Erinç Yeldan gitmiş galiba. Bir, bir arkadaş daha gitmiş. Yani belki üç dört Türk'se bir tanesi bana denk geldi. <coughs> Şeyden e, benden biraz daha büyük, tecrübeli olduğu belli. Morales'in önemli bir danışmanı. Bu şeyden, neresi oluyordu? Bolivya değil mi? Ya kardeş dedim, Türkiye'ye geliyorum. Sizin ülkenizden bizim ülkemize götüreceğim bir öneri paketinde şöyle Serdar'ın hani program açıkladı ya, o programa bir katkı sunsun diye. Onu da Serdar'a ileteceğiz belki. Bir şey söyleyebilir misin bana dedim yani not olarak ben bunu Türkiye'deki iktisatçılarla paylaşacağım. Böyle bir mahcup durdu. Ya hocam dedi, benim sana söyleyecek bir şeyim yok dedi. Çünkü biz hep dedi Mustafa Kemal ve arkadaşları ne yapmış ondan çok şey öğrendik dedi. Ben böyle şoka girdim. Yani adam diyor ki ya dalga mı geçiyorsun diyor. Koskoca Türkiye'sin sen kardeşim diyor. Neler yaptınız, neler ettiniz. Aynen. Ve neler yaptı siz? Yani Allah aşkına ben ha şunu ya ben dedim ki ya sen yine bir şeyler söyle ya. Hani bir son durumları Mustafa Kemal öldükten sonra belki biraz tembelleştik biz. Çok çalışmadık. Sen bize biraz bir ipucu ver filan anlamında şaka oldu. Çok tatlı bir e, şeyle. Hocam sen yine e, oradakileri bir kez daha toparlayın dedi. Bu ayıp bize yeter. Yani adam diyor ki o dönemin şartlarını iyi bir kez daha gözden geçirin. E, adresiniz belli, şeyiniz belli diyor.
Şeyden bahsetti, ağaçlardan bahsetti, yani fabrikaları gösterdi. Ne olur bir çalışma var. Ben de ön sözünü yazdım. Adamcağız seksenine merdiven dayadı. Ee, anlatmak istiyor kitabını, pek anlatacağı yer de bulamıyor. Ben buradan sevgili Davut Özdemir'e bir çağrı yapayım. Nazmi Kal, bakın büyük bir ihtimalle aklınızda kalmıştır bu isim. Evet, T R T'de yıllardır ekonomi dosyası programı yaptı. Canlı bir tarih adam. Fransızca öğretmenidir kendisi. Ha, onu da söyleyeyim. Ben espri yapıyorum ona. İktisat iktisatçılara bırakılmayacak kadar ciddi iştir. Sen yap abi diyorum, sen devam et diyorum filan. İsmet Paşa ile röportajları var. Celal Bayar'la röportajları var. Röportajdan giderek tarih çalışması yapan bir adam. Çok nadirdir, bizde pek yoktur. Kitabının adı Atatürk'ün Diktiği Ağaçlar. Ben ona bir ön söz yazdım ama enfes bir kitap, samimi söylüyorum. Ben e, üzülerek yazdım ön sözü çünkü ağaç mağaç kalmadı ortada. Yani e, bunu gençlere de benim kendi dersimde okuma listesi olarak da verdim. Bir orada durumu kurtardım ama sunuş yaptıramıyorum. Yani adamcağızı davet ettirebilecek yer bulamıyorum. E, çünkü şu an piyasada geçerli bir şey değil sevgili Serdar. Yani böyle sunuşlar yapabilecek ne salon bulabiliyorlar. Atatürk'ün adı geçtiği yerde bakın kamu, kamudaki hiçbir kurum buyurun gelin salonumuz demiyor. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Yani bizim biricik adresimizdir burası. Bakın Barolar Birliği böyledir. Bu adreslerden biri. Atatürkçü Düşünce Derneği böyle adreslerden biridir. Ve üçüncü adres bu dernektir arkadaşlar. Şakası makası yok. Bu dernek çok ciddi bir mevzidir. Yani bu derneğin bu işlevi kendisine koymasa bile, bakın kendisi politik olarak böyle bir şey diyemeyebilir. Orası bir dernek çünkü. Ama bizim kafamızda bu derneğin işlevi bu olsun arkadaşlar. Önemli işler yapıyor. Zaten bu oturumları şöyle bir son beş yılı bir şöyle bir koyun, altı yılı yedi yılı hangi konulara el attığını görürsünüz. Son bir durum. İşin borsa morsa filan dedi ya sevgili Serdar. S H P grubunda ekonomi danışmanıyım. Zaman zaman akademik kadrolar geliyor. Ben de raportörlüğünü yapıyorum. Erdal Bey'e alternatif iktisat politikalarıyla ilgili zaman zaman bütçe konuşmalarıyla ilgili metin hazırlıyoruz. Tam o telaşeyle Boratav geldi. Önümden geçti. Odaya giderken bir çaycıya gideyim dedim. Bir çay söyleyeyim. Ya dedi, Aziz Hoca dedi ya, benim de hemşerim. Ya dedi ben dedi dolar var, mark var, şu var, bu var. Nereye yatıracağımı bilemiyorum dedi. Bana şöyle bir iktisadi bir öneri yapabilir miyim? Oğlum bak dedim, şimdi deminden sen çayı da git güzel götürsün diye yani biraz onu yağlayarak. Şimdi dedim Türkiye'nin bir numaralı ordinaryüs profesörü var. Şimdi odaya girdi, hem çayını verirsin hem de bunu sorarsın deyince anam dedi. Ben onu tanıyorum Sinop'ta abi. Ben onu tanıyayım dedi. O işleri bilmiyor dedi. Dövizin nereye? Aa, çimento ne oldu? Bakır ne oldu? Sanayi nereye gidiyor? Abi onlar karın doyurmuyor dedi. Bunu Korkut Hoca'ya aktardım. Ya dedi ki o çocuğu öpeceğim dedi. Nerede o çocuk? Hakikaten bilmem ya dedi.
Helal olsun dedi ya. Şimdi bakın nereden nereye? Bir iktisatçı değil mi? Döviz nereye gidiyor, dolar nereye? Bunları bilmiyorsa makbul değil. Ama öbürkülerini bilmek ne kadar makbul. Öbürküler çok önemli. Reel sektör diyoruz biz ona. Ete kemiğe <coughs> bürünmüş bir sektör. Son. Avusturya'dan bir karikatür. Çok acı bir karikatür. Serdar üç milyar avro dediği için. üç milyar, üç yüz milyar mıydı? Neydi ya? üç <laughs> anam ne kadar düşükmüş. Bir kulübe, köpek kulübesi. Avrupa Birliği ötede, köpek kulübesi Avrupa Birliği'ni koruyor. Orada da bir Türk bayrağı var. Bir tane de köpek çizmişler. Köpek birisine benziyor ama söylemek istemiyorum. O köpek havlıyor havlıyor. Tamam mı? Onun önüne de üç milyarlık bir kemik atmışlar. Ve Avusturya'nın en önemli dergilerinde karikatür olarak basıyor da basıyor hocam. Ve bizim Dışişleri Bakanlığı neredesin hemşerim ya? Ya bir, bir onurlu bir, bir, bir şey sergileyin ya. Bir tavır koyun, bir şey söyleyin ya. Biz öyle bir kemiği kabul etmiyoruz deyin. Bir şey deyin ya. Bu benzetmeyi içinize sindiremiyorsunuz. Dava açın ya. Yani ben karikatürlere karşı değilim ama çok onur kırıcı bir karikatür de olunca hani biraz da bir şeyim, sanata saygımız var ama e, bu kadar aşağılamaya da izin vermeyelim. Tamam, biz hak ediyoruz. Bizim hatamız var. Böyle bir fotoğrafın vermeye bizim hatamız var ama hani bu Türkiye halkının e, en azından değil mi böyle gösterilmemesi lazım. Orada çünkü Türkiye diye bir benzetme yapılmış. Evet, ben burada keseyim. Sevgili kardeşimize sunuşunu yaptıralım. E, e, Kiremitçi gerçekten e, çok yoğun bir hazırlık yaptı ama biraz kısa tutacağız çünkü e, şeye de he, tamam peki ev sahibi olduğu için rahatız diyor.
Yo, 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 lütfen. Ben ev sahibiyim, rahat.
Buyur hocam.
Başlayabilir miyim hocam?
Tabii tabii.
Bu. Ee, öncelikle herkese merhaba. Ee, ben de İstanbul Yüksek Ticaret Mektebi ve Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Mezunlar Derneği'nin sekseninci yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Ee, sevgili Başkan Davut Özdemir'e ve sevgili hocam Aziz Konukman'a e, beni de buraya panelist yaptıkları için ayrıca teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şimdi Üstad e, anlatımı izlediniz hep birlikte. Şimdi öyle bir üslup ve muhtevadan sonra e, tamam tamamlayıcılık falan bir şeyler var e, ikimizin sunuşları arasında ama e, yani o üslubu ikame etmem çok mümkün olacak gibi değil. Bir de genel bir şey var. Benim e, sunumlarım genellikle sıkıcı sunumlardır. Yani bunu bile bile söylüyorum. Yani elimden gelen bir şey olmuyor. Çok rakamlar, tablolar vesaire falan.
Ama ses tonu Sabri Bey gibi ya.
Zaten o olmasa dinlenecek bir şeyim yok.
Yani onun için
Gidecek bir hiçbir giderim yok da. E, e, bu sefer e, Serdar abi sağ olsun biraz müdahale etti ya dedi. Yapma her seferinde bu kadar tablo, grafik falan. İlk birkaç slide zevkli geçecek. Yani bunu da şunun için söylüyorum. Onların kıymetini bilin, sonradan sıkılacak bölümler gelecek yani. Şimdi efendim, e, Bu büyüme ve kalkınma e, meseleleri e, birbirinin içine girmiş meseleler ve genellikle Türkiye'de e, e, bizim e, önem verilen göstergelerden bir tanesi büyüme göstergesi. Hep e, işte ekonominin ne kadar büyüdüğü, kişi başına milli gelirin ne olduğu ve bunun ülkelerle karşılaştırılması e, anlatıyor ama e, büyüme mekanik bir hadisedir. Yani bir ülkenin yarattığı gelirin büyüm, e, reel olarak artması hadisesidir. Kalkınma dediğimiz zaman kalkınma büyümeden biraz daha farklı bir kavram. Şimdi Venn diyagramında kesiştirdim ikisini. Yani büyüme ve kalkınma sorunsallarının kesiştiğini görüyorsunuz. Arada bir kesim kümesi var. Bu da şundan kaynaklanıyor. Ee, sürdürülebilir bir e, kalkınmanın e, olabilmesi için bir büyüme gerekli. Hakikaten e, gelirde bir artış gerekli. Ama gelir artışı kalkınma ile eş anlamlı e, bir hadise değil. Kalkınma dediğimiz zaman ben teorik bir iktisatçı değilim. E, yani sonradan olma e, akademisyenlerdenim. E, kalkınma dediğimiz zaman benim anladığım şey içinde insan ve çevre olan büyüme. Yoksa insan ve çevreyi çıkarttığınız zaman sadece rakamlara indirgeyebileceğiniz, rakamlarla ifade edebileceğiniz e, mekanik bir kavramdan bahsediyoruz. Şimdi büyüme ve kalkınma dediğimiz zaman da zevkli kısımlar bunlar. Bu ışıkları yine kapatabilirsek eğer e, ön taraftaki ışıkları e, slaytların görünmesi biraz daha rahat olacak. Şimdi büyüme ve kalkınma dediğimiz zaman kime göreden bahsediyoruz? Bakın e, bu birkaç e, bu ve birkaç slaytı e, Profesör Ricardo Hausmann iki bin on yılındaki İstanbul'daki Sanayi Kongresi'nde yaptığı bir sunumdan aldım ben. E, bu Almanya'da tipik bir Alman ailesi ve bir Alman ailesinin bir haftalık e, yiyecek e, ihtiyacının